Suriye meselesinden söz edilmez oldu. Tabiatıyla Rus-Ukrayna harbinin arkasında kaldı. Ama Suriye meselesi Türkiye için cidden çok önemli bir mesele haline geliyor. Şimdi hatırlayacaksınız, Suriye'ye hükümetimiz askeri bakımdan müdahale etti. Aslında amaç Müslüman kardeşleri Suriye hükümetine ortak etmekti. Esad bunu kabul etmeyince zaten içeride sıkıntılı olan, Suriye'de sıkıntılı olan durum iç harbe dönüştü. Şimdi geriye dönüp baktığımızda biz mi Esad'a daha çok kazık attık yoksa Esad bize çok büyük bir kazık mı attı belli değil. Aslında belli. Suriyeli mülteciler Türkiye'ye hükümetin rakamlarına göre 40-50 milyar dolara mal oldu. Tabii askeri harekat dolayısıyla sarf edilen masrafları açıklanmadığı için bilmiyoruz. Ama <clears throat> Suriyelilerin Türkiye'de ekonomik ve sosyal dokuyu bozmaya yönelik hareketleri ileride Türkiye için çok büyük sorun yaratabilir. Türkiye'de yabancı düşmanlığını ortaya çıkarabilir. Şimdi bu mesele basit bir mesele değil. Evet, bizim basınımızda mümkün mertebe üstüne örtü altına süpürülüyor. Ama halının altına süpürmekle bir mesele halledilmez. Zamanında Kürt meselesinde de benzer durum yaptık. Şimdi mesela Hatay'da bazı ifadelere göre Suriyeliler artık biz çoğunluğuz demeye başlamışlar. Sayın Cumhurbaşkanı bir süre önce çok haklı olarak Suriyelileri göndereceğiz demişti. Ama fırında aniden hayır Suriyeliler kalacak dedi. Zannediyorum yaklaşan seçimler dolayısıyla Suriyelilerin kendisi için oy kullanacaklarını düşünerek bunu yaptı. Bu mesele böyle halledilmez. Giderek artan yerel çatışmalar bir bakarsınız büyür, önlenemez hale gelir. Bu iş Türkiye bakımından hayati bir sorundur. Sayın Bahçeli her soruna beka sorunu diyor. Ciddi beka sorunu ekonomik sorunla Suriyeli mülteciler sorunudur. <laughs> İftihar edilecek bir yanı yoktur. Biz 4-5 milyon Suriyeliyi besliyoruz diye. Bu Türkiye ekonomisine çok ciddi yüktür.
Ayrıca sosyal dokuyu bozmaya lütfen Suriye meselesini bir yabancı düşmanlığı meselesi gibi görmemek lazım. Sayın Cumhurbaşkanı biliyorum, hariceciler, monşerler Türkiye sorunlarını bilmez derler. Yanılıyorlar. Türkiye'de Kürt sorununu ilk gören hariciyecilerdir. Bizler Türk toplumundan kopuk insanlar değiliz. Galiba kopuk olan şu anda hükümettir. Suriye sorunu Türkiye için çok önemli bir sorundur. Tane bir şekilde halledilmesi lazım. Herkesle görüşüp küfrettikten sonra Esad'la görüşmemenin hiçbir mantığı, anlamı yoktur. Evet, biz Suriye konusunda hatalıyız. Esad bize fatura çıkaracak diye endişe etmeyelim. Esad da zor durumda. Mutlaka Suriye ve Suriyeli mülteciler meselesi Türkiye bakımından önemlidir ve halledilmesi gerektir. Sevgiler ve saygılar.